Temsilciliği, Türkçü Düşünce Derneği Temsilciliği, Destekleme Derneği Temsilciliği.
Sarsılmaz bir yere sahip Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen altıncı yıl dönümü.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir. Aziz atam, senin bu sözlerinden esinlenerek bu yağmurlu havada, bugün burada ve tüm ülkede seni görmeyen ancak senin fikirlerini ve duygularını anlayan, hisseden ve senin çizdiğin yolda hedef gösterdiğin ülkeye ulaşmak isteyen milyonlar ve biz seni şükranla bir kez daha yad etmekteyiz. İşgalin pençesindeki cefakar Anadolu halkına liderlik ettiğin İstiklal Savaşı'ndan sonra kurduğun Türkiye Cumhuriyeti'nin birer yurttaşı olarak bizler miras bıraktığın ülkülerin, ideallerin ve değerlerin farkında, idrakindeyiz. Bugün tarihten aldığımız ilham ile hedef gösterdiğin çağdaş uygarlık yolunda sarsılmaz bir inanç içerisinde ilerlemekteyiz. Bu zor, bu yol zorlukların, bu yol engellerin, bu yol dirençlerin yoludur. Bu yol aynı zamanda azmin, kararlılığın ve umudun yoludur. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz sözünden ilham alarak ilim ve fen ışığı, fenli ışık edinen aydınlanmacı bir ruhla gelecek nesillere müreffeh bir ülke bırakmanın kararlılığındayız. Bu kararlılık yetiştirmiş olduğumuz genç nesillerin fiil ve erdemlerin davranışlarında mevcuttur. Bu genç nesiller senin fikir dünyanı anlamayı ilke edinmişlerdir. Kıymetli Bandırmalılar, şimdi buradan soruyorum. Atatürk'ün fikir dünyası neyi kapsamaktadır? Onun fikir dünyasında hedef, tarihten aldığı ilham ile inşa etmeye çalıştığı aziz Türk milletinin refahını yükselterek muasır medeniyetler seviyesine çıkarmaktır. Onun fikir dünyasında hedef çağa damga vurmaktır. Onun fikir dünyasında hedef kurduğu cumhuriyeti emanet ettiği genç nesillerin yorulmadan ilim, fen ve teknolojiyle dünya ile yarışmasıdır. Onun fikir dünyasında hedef bir gün benim söylediklerim ile çağın söyledikleri çatışırsa benim söylediklerimi unutun, çağın söylediklerini hedef edinin düşüncesi vardır. Sevgili Bandırmalılar, bir araştırmacı, bir tarihçi, bir akademisyen olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki üzerinden yüz yıl geçse de Büyük Önder'in fikir ve düşünceleriyle çağın söyledikleri arasında çatışan, tezat giden, aykırı düşen herhangi bir unsur yoktur. Yakın dönem tarihimiz üzerine yapılan yerli ve yabancı araştırmalarda bu hususlar dikkate değer bir şekilde incelenmiş ve bu alanda sayısız eserler üretilmiştir. Özellikle onun egemen ve bağımsız bir ülke modeli, o ülke üzerinde laik, demokrat ve sosyal bir yönetim anlayışı ve yerli üretime dayanan milli bir Ekonomi modeli bugün dünyamızda güçlü ülkeleri ayakta tutan en başat faktörler olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında bizler Atatürk ölümsüzdür derken kastettiğimiz onun fani bedeni değil, onun bizlere miras bıraktığı fikir ve düşünceleridir. Şüphe yok ki bu mirasını bizlere ifade ederken şu sözlerle kendisini hatırlamaktayız. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni yaşam ve büyük ülke için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onun, ben onların rüyalarını temsil ediyorum. Bu girişimlerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz. Hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması, başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Kıymetli Bandırmalılar, işte bu sözler oğlum ölümsüzlüğün sözleridir. Bu sözler geçmişten bugüne, hatta geleceğe doğru akan bir zaman tünelinde bu millete ilham kaynağı olan sözlerdir. Bu sözler bir ülkünün, bir hayalin vücut bulmuş halidir. Bu sözler muasır medeniyetler seviyesine çıkmayı hedef edinen ve bu yolda bıkmadan, usanmadan çalışan, çabalayan emekçilerin ve daha nicesi bu millet için değer üretmeyi hedef edinen sizlerin, bizlerin sözleridir. Bu sözler Aziz Sancar gibi bu milletin bağrından çıkan ve insanlığa değer üreten meşalelerin sözleridir. Atatürk'ün fikir dünyasını anlamak, ona göre hareket etmek, bu dünya içerisinde nasıl bir ülke, nasıl bir millet hayal ettiğini idrak edebilmek için çağa ve çağın gerekliliklerine bakmak gerekmektedir. Yüz yıl öncesinden değişen dünya koşullarında Osmanlı Devleti'nin son dönemine bakmak gerekmektedir. Emperyalizmin pençeleri altında yok olmakla karşı karşıya olan bir milletin verdiği bağımsızlık ve egemenlik mücadelesine bakmak gerekir. Onun düşünce dünyasında ayakları yere sağlam basan, çağa damga vuran tam bağımsız bir ülke hedefi vardır. Onun düşünce dünyasında aklı ve bilimi rehber edinen, düşünen, üreten, sorgulayan genç nesiller vardır. Ey yükselen genç nesil! Cumhuriyet sizden vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister sözleriyle kastedilen budur. Onun düşünce dünyasında birey bilincine sahip çağdaş Türk kadını vardır.
Cumhuriyetin ilanından sonra kadınlarımızın ülke yönetiminde söz sahibi olma bilinci ve kararlılığı, inancı vardır. bin dokuz yüz yirmili yıllarda okuma yazma oranı binde iki ile ifade edilen kadınlarımızın aydınlanma seferberliği vardır. Bütün engelleme girişimlerine rağmen medeni kanun ile kadınlarımıza eşit bir mücadelede, eşit ilkeler koşullarda sahip olma mücadelesi verme bilinci vardır. Bu yağmur altında şu cümlelerimle kapatmak istiyorum. Mustafa Kemal'in önderliğinde yaşadığımız bu coğrafyada verilen bir mücadele zor ve meşakkatli bir sürecin mücadelesidir. Bunun neticesinde ortaya çıkan, çıkan Türkiye Cumhuriyeti, Orta Doğu'da, Kafkaslar'da ve Kuzey Afrika'da verdikleri mücadelelerle gerçekten adından söz ettiren bir lider bilinci, dünya liderliğine sahip bir bilinçle ortaya çıkmıştır. Unutmayalım ki bugün ülkemizde Atatürk, kurucu felsefenin, bağımsızlığın, aydınlığın ve bizi birleştiren ortak değerlerin adıdır. Atatürk Türkiye'dir. Dünyada ise Atatürk barışın, umudun ve adı olarak, barışın, umudun ve kararlılığın adı olarak anılmaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime burada son verirken kendisini rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Ruhun şad olsun aziz atam.
Yıl, yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im. Ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım, hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yanında sevincim, ben Mustafa Kemal'im. Karanlığı deler gözlerim, dalgalara binip gelmiş kahraman. Gökçe gözlerine türküler yaktığımız, hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'dan. İşte benim ben, Mustafa Kemal. Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa. Komut verdim, şahlandı cümle vatan. Boğdum kör talih zindanında, bahtı gülen anaları yurdumun. Gökleri, dağları, denizlerin, yarınları güvenip duydum. Aslan yerleri ışığı sınırlarımın Mehmetleri. Tutun ellerinden, yüreklerinizin sevgilerinizle beni yıkayın. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından gelir sesim. Sevdiğim bir tanem Türkiye'lim. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş, yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş. Bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum.
Yıl dönümünde yad etmek için toplandığımız bu özel günde sizleri saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu toprakları bize vatan kılan tüm şehitlerimizi ve bugün hayatta olmayan gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Hayatta olan tüm gazilerimize de sağlık, mutluluk ve esenlikler diliyorum.
Hayatını ülkesine ve milletine adayan Atatürk, ülkenin içinde bulunduğu zor şartlara ve sahip olduğu sınırlı imkanlara rağmen milletinden aldığı güç ve destekle bağımsız ve millet egemenliğine dayanan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna liderlik etmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük ideali Türkiye'yi birlik ve beraberlik içinde müreffeh bir ülke olarak muasır medeniyetler seviyesine çıkarmaktı. Bugün Büyük Türkiye yolunda hızla ilerleyen ülkemiz demokratik hak ve özgürlükler alanında büyük mesafeler kat ederek dünyanın en saygın ülkeleri arasında yer almıştır. Atatürk'ün vefatının hemen ardından dünya liderleri tarafından yapılan bütün açıklamaların ortak noktası onun dünya üzerinde yetişmiş çok nadir bir dahi oluşu, büyük devlet adamlığı ve dünya milletlerine örnek olabilecek çalışmaları olmuştur. Atatürk sahip olduğu yaratıcı ve özgün düşünce kabiliyeti, derin askeri birikimi ve kitleleri peşinden sürükleyen liderlik vasıfları ile harp sanatının tüm inceliklerini muharebe meydanlarında başarıyla sergilemiş ve bu konuda tüm dünyaya örnek olmuş ender komutanlardandır.
Bazı arkadaşlar yoksulluğumuzu bahane ederek memleketlerine dönmek isterler. Ben kimseyi zorla Milli Meclis'e davet etmedim. Herkes kararında özgürdür. Bunlara başkaları da katılabilirler. Ben bu mukaddes davaya inanmış bir insan sıfatıyla buradan hiçbir yere gitmemeye karar verdim. Hatta hepiniz gidebilirsiniz. Asker Mustafa Kemal mavzerini eline alır, fişeklerini göğsüne dizer, bir eline de bayrağını alır, o şekilde Elmadağı'na çıkar.
Orada tek kurşunum kalana dek vatanımı savunurum. Kurşunlarım bitince de bu aciz vücudumu bayrağıma sarar, düşman kurşunlarıyla yaralanır, temiz kanımı mukaddes bayrağa içire içire tek başıma can veririm. Ben bunu ant içtim.